Merhaba arkadaşlar. Ee, <clears throat> sabah sabah her sabah programı aslında pazar pazar her pazar. Bugünden itibaren, yani yarın sabahtan itibaren işte saat on bir gibi, on buçuk on bir arası YouTube'da e, yayınlarımızı yapacağız. Artık e, Instagram'da yayın yapmayacağız. Bir de kapalı grup yapmaya karar verdim. E, sadece gerçekten bu yolda olan arkadaşlarımızla, yani burada sohbetleri yapmaya devam etmek istiyorum. Kendi hücreme çekildim. Yani kapımı kilitledim. Böyle pahalı bir hücre, yani işte iki, iki buçuk milyon liralık bir hücre satın alıyorsun kendine. Sonra bu hücreye e, kesinlikle kesinlikle bu hücreye e, gardiyan falan, bazen kapıyı açıyorum, bakıyorum kapıda biri var mı yok mu diye, yok kimse. Yani demek ki e, kendi hücreme kendimi kendim kilitliyorum. Buna da kendimi güvenlik altında olduğumu hissetmek için. Yani eskiden böyle mağaralara hani girip işte kapıya da taş yığıp hani kendini güvende hissedenler var ya hani. E, bu yüzden e, hayatımız bizim kendi hücremizde, kendi e, gardiyanlarımız ve kendi müd- e, hapishane müdürlerimizle beraber yaşamaya alıştık. Yani kendi kendimizi kilitliyoruz. Kendi kendimize e, işte televizyonun karşısına oturup zamanımızı öyle geçiriyoruz yani. Çocukluğumuzdan başlıyor bu. Yani e, şey vardır. E, neydi? Birinin köpeği vardı yani. Zili çaldığı zaman köpek gidip e, yemek yiyordu. E, neyin köpeğiydi neyse. Yani e, buna da işte köpeğe yapılan alışkanlıklar. Biz bunları çocuğumuz altı yaşına geldiğinde okula göndererek ne yapıyoruz? E, çocuk zil çaldığı zaman teneffüs alıyor. Teneffüse çıkıyor. Teneffüs nefes almak demektir. Yani nefes almaya çıkıyor. Zili çaldığımız zaman sınıfa alıyoruz. Teneffüs, yani nefes almayı durduruyoruz. Çocuğumuzu kodluyoruz.
Sonra bu kişi ilerleyen zamanda ortaokulda böyle kırk beş dakikada bir nefes alıyor. Sonra lisede böyle öyle yetiştiriyoruz ki kurallarla, yani, e, kanunlarla, hani işte saygıyla, mesela senin bir büyüğün var. Bu o ne derse haklı ve doğrudur. Yani öyle bir şey yok. Yani öğretmenler ne derse doğrudur. Yani nereden çıktı? Hani e, herkes maaşına bakıyor. Yani ya da din adamları ne derse doğrudur. Yani bunun gibi e, liseyi bitiriyoruz ve e, durmadan çocuğumuzu üniversiteye hazırlamak için para ödüyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Yani çocuğumuzu çok iyi bir köle yapmak için çok mücadele ediyoruz. Yani iyi bir köle ol evladım. Bak e, gir devlete, yani işte ömrün boyunca garanti bir maaşın, sonra emekli paran. Yani bu çocuğu yani kodladığımız şey işte bir e, asker ol, polis ol, savcı ol, hakim ol, böyle sanki işte doktor ol yani, yani aman doktor ol yani. Yani, yani sanki meslekler iyi bir meslek olunca hani çok iyi bir köle olursun yani. En iyi köleler e, çok başarılı kölelerdir. Yani o köleleri baş tacı yaparlar. Sonra onları yok ederler eğer uyanırsa. Evet. Bir köle toplumda köle yetiştirmek için o zili çaldılar mı koşarak gidiyoruz. Sonra e, sabahleyin işte sekiz gibi işe girmen lazım. Bir fabrika düdüğü çalıyorsun, aynı okuldaki zil gibi. Böyle sen nefes almadan öğlene kadar çalışıyorsun. İşte giren hastaya bakıyorsun tek tek, böyle bir herkes böyle yanında, ondan sonra ya da fabrikadasın makinenin başında. Öğlen saat on ikiye doğru bir zil çalıyor, aynı teneffüs almak gibi. O bir saat var ya, öğlen paydosu senin için bir cennet. Yani ve sen o bir saatin içinde arkadaşlarına konuşuyorsun, yemek yiyorsun falan. Sonra bir zil daha çalıyor. Yeniden saat birde o masanın arkasına geçiyorsun ve e, sana verilen o görevleri yerine getiriyorsun. Sinirleniyorsun, kızıyorsun falan. Ama ne yapacaksın? Bir sürü borcun var, bir sürü ihtiyacın var. Gezeceksin, tozacaksın. Hafta sonu altında araban var, arabanın vergileri var. Ödeyeceğin kredi kartı borçları var. E, akşam da ev, hapishanene dönmen lazım. Yani bütün bu sistemi anlamadan, dinlemeden, son sözümü söylemeden nereye böyle? Hop, yoksun. Yani sonra ne yapıyorsun? Ee, Beş oluyor, böyle yorgun argın eve geliyorsun. Yani bir de yemek derdi falan. Yani akşamları yemek yemek zorundasın, değilsin. Yani illa yemek yiyeceksin. Niye? Çocukluğundan beri gelmiş bir alışkanlık var. Beşte bir zil çalıyor. Anam beş olmuş, yaşasın. Hemen arabana atlıyorsun ya da işte yola çıkıyorsun. Nefes alıyorsun. Yani teneffüs. Ondan sonra diyorsun ki bir hafta sonu gelse var ya böyle akşama kadar yatacağım. Teneffüs. Yani nefes alma. Nefes alamıyorsun. Senin nefesini kestiler ya. Haberin yok. Senin çocukluğundan bu zamana senin nefesini kestiler. Kim kesti? Sistem kesti. Unutmayın. Burada ne bir e, siyaset, ne bir politika, ne bir e, din ya da ne bir bir şey anlatmıyoruz. Biz insan gerçeğini anlatmaya çalışıyoruz. Senin nefesini kestiler. Evlenince rahat edersin. Seni bir hapishaneye daha soktular. Çocuğun olunca çocukların olmalı. Çocuk da çocuk, çocuk. Hani bize çocuğun olduğunda yirmi yıl daha sen bir kölelik yapmak zorundasın. Ben otuz yıl yaptım. otuz yıl çocukları okutayım, bir meslek sahibi olsun, ondan sonra nefes alırım dedim. Nefesim yetmedi. Ben öldüm. Yani ölmek zorunda kalıyorsun. Yani dünyaya öldüm. Başka çarem yok. Dünyaya ölmezsem dünya beni bitirecek yani. Yani dünya hayatına ölmek zorundasın. Hani büyüyünce okul zili iş ziline dönüyor. Ya da hani mesela çocukken öğretmenin sözünü dinlerken öğretmenin de kast kast. Yani işte e, okul öğretmenin, müdür yardımcısın, okul müdürün, milli eğitim müdürün gibi böyle orada da bir hiyerarşi var. Yani sen iyi bir sözü dinleyen bir öğretmensen böyle yukarıdaki yukarıdan aşağıya sen iyi bir köle yetiştiren öğretmen oluyorsun. Çocuklara maazallah yani gidip uyandırmaya, aydınlatmaya falan kalkarsan seni ya işten atıyorlar ya doğuya, batıya, oraya buraya dağa sürüyorlar yani. Git diyorlar dağda sen yani e, seni anlamayan insanlara bu e, eğitimlerini ver diye seni kovuyorlar yani. Hani. Ondan sonra biz de böyle bir tane öyle öğretmen bulduğumuz zaman gidiyoruz, çekim yapıyoruz. Falan dağ köyünde falan öğretmen işte okulu düzenlemiş, çocuklara şunu yapıyor falan yani. Şehirde yok. Şehirdekiler hiyerarşiye uydu, güzel köle olduğu için. Hazreti Musa bu köleliği kurtarmak için Yahudileri e, Mısır'dan çıkarıyor. Ve onlar diyor ki yani orada rahattık yani, köleydik mis gibi, yani en azından yemek yiyorduk yani. Çölde yemek yok. Yani Orada anlatılan hikayeler, orada anlatılan bilgiler, yani Yahudiler ondan sonra geliyorlar şu an mesela e, dünyayı kontrol eden hani e, sistem Yahudi sistemidir. Neden? beş bin yıl evvelki İbrahim bilgilerine sahip bilgilerdir. Yani İslamiyet de İbrahim, atam İbrahim demiştir Hazreti Muhammed. E, nerede? İbrahim'le, senin Rahim'le alakan kalmadı. Sen sabahtan akşama kadar Rahim'e küfür ediyorsun. Sen sabahtan akşama kadar koymaktan başka işin yok yani. Ona koyuyorsun, buna koyuyorsun. Hani dışarıda koyduğun her şeyi kendine koyuyorsun yani. Kendi hakikatine, Allah'a küfür ediyorsun. Yani evet. Ne yapıyoruz? Dünyanın farkında değiliz. Kim yönetiyor artık sizi? Mesela neyle alışkanlıklar yapıyorlar? Alkol, sigara, maç, dizi, haberler, reklamlar. İşte hafta sonu bir, bir güzel bir yere gittik. Yani sosyal medya. Sen bunları gerçek bir hayat zannediyorsun. Ondan sonra da hani hocam rüyamda şunu gördüm filan, bunun manası ne ya? Manası var ya, hani neyse söylesem şimdi ayıp olacak. Hani rüyamda şunu gördüm, rüyamda bunu gördüm. Sen rüyadasın zaten. Rüyanın içindesin. Yani insanlar bir şeyi, yeni bir şey inşa edebilmek için ne yaparlar? Format atarlar. Yani dünyaya format atılıyor. Yani Suriye'ye format atıldı, Irak'a format atıldı, Libya'ya format atıldı. Bütün ülkelere format atılıyor. Türkiye'ye format atılıyor şu an. Yani geçmişteki yaşamış olduğu, işte nereden geldiği, nereye gittiği, yani liderleri kim, seni bu hale hangi erenler, evliyalar, veliler, yani hangi kahramanlar getirdiği unutturuluyor. Sana yeni bir format atılıyor. Hani bu formatı da onaylıyorsun. Diyorsun ki kabul ediyor musun? Emin misin? Eminim. Tak tuşlara basıyorsun. Sonra açıyorsun televizyonu. Akşama kadar sabah programlarında ne var bilmiyorum ama yani akşam dizilerini az buçuk biliyorum. Yani mafya dizisi, hapishane dizisi, ondan sonra e, ajitasyon dizisi, gıy gıy da gıy gıy seni beşinci boyut varlıklarına e, yemek olarak hazırlıyorlar. Bir uyuma seansında e, yukarıyla bağlantı kurduğumuzda şöyle bir şey söylediler, ben inanamadım.
Sizin uzaylılar dediğiniz yani gözle görülemeyen parazitlerdir. Ben bunu algılayamadım yani. Gözle görülemeyen parazitler. Yani sizi işgal etti onlar diyor. Ve bunu Koreliler o kadar güzel işlediler ki parazit. Yani birkaç tane parazit diyerekten Korelilerin dizisi var. Uyanmış ve aydınlanmış varlıklardır Koreliler. Yani e, birçok bilgi ilahi sistemden bize akar. Hani e, bizi bu parazitler neyimizi yiyor biliyor musunuz? Korkudan besleniyorlar. Öfkeden besleniyorlar. Kıskançlıktan besleniyorlar. Ondan sonra e, e, üzüntüden, mesela işte e, Rusya ile e, şeyin e, savaşı, hani Ukrayna'nın savaşı tamamen saçma bir savaş. Ama o e, ülkelerde yani beslenen fazla parazit varlık var. Yani şu an birçok ülke başkanlarını işgal etmiş olan gözle görülemeyen parazit varlıklar dünyayı kontrol altına almış ve onları yönetiyorlar. Hani e, yedi milyon nüfus olan bir İsrail bütün dünyaya kafa tutuyor. Yani ve hiç kimse de sesini çıkaramıyor. Milyonlarca, milyarlarca insanı olan ülkeler bile hiç sesini çıkarmıyor yani. Sonra uzaktan bağırıyor. Ay, ama o bir senaryo, seni korkutmak ve üzmek. Yani sen vah vah işte Filistin'deki çocuklara yardım edelim vah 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 demen için sen bunları dedikçe parazitler seni işgal ediyor ve senden besleniyor. Onların yemeğini kesen tek şey vardır. Sevgidir. Eğer sen üzülmezsen, işte öfkelenip kızmazsan, başkalarının hani kıskançlık ya da başkalarının hayatlarına özenerek onlar gibi yaşamaya kalkmazsan, sen maalesef o varlıkların yani parazitlerin yiyeceği olmaktan kurtuluyorsun. Bunu da en güzel şekilde Peygamber Efendimiz anlatmıştır. Yani Allah kalptedir. Allah ne diyor? Hane mamur olmayınca padişah saraya gelmez diyor. Yani kalbini temizlemeden, kalp, kalbini açmadan insanlara, hani bu diğer varlıklara yem olarak yaşarsın. Hep bunu araştırmıştım zaten. Yani her şey birbirinin yiyeceği ise biz kimin yiyeceğiz diye araştırmıştım. Bizi mesela dünya nüfusu çoğaldığı zaman su yetmeyecek, yemek yetmeyecek. Şu an büyük bir telaşa var dünyada.
Güney Kore evlenmesen bile çocuk yapanlara elli bin dolar ödüyor. Yani Türkiye'de artık iki yüz elli bin lira para veriyorlar. Hani evlensinler, çocuk yapsınlar falan diye. E ya zaten yüz milyon nüfusun var. Niye hala çocuk yapalım diye uğraşıyoruz? Çünkü parazitler aç. Çünkü biz bir taraftan bu erenler, evliyalar, veliler vasıtasıyla dünyada sevgi yeniden canlandırılmaya çalışılıyor. Yani gerçekler yeniden anlatılmaya çalışılıyor. Hakikatler meydana çıkmaya başladı. Parazitler panik halindeler. Yani bu insanlardan beslenme yavaş yavaş kayboluyor. Parazitle yaşayan insanların en büyük özelliği korkudur. Mesela yani işte bir işe girersin, işte yetmiş milyon devlet memurusun, diyelim polis oldun ya da işte e, hakim oldun, savcı oldun. Yerini kaybetmemek için yukarısı ne derse onu yaparsın. Sorgulamadan. Neden? Çünkü atarsa beni işten ya da beni işten çıkarırsa ya da beni hapse atarsa e ben ne yaparım diye hani. Halbuki sen hala hapistesin. Ve burası bir gerçek bir dünya değil. Yani bu enerjiyle beslenen varlıkların yeryüzündeki görüntüleri, yani sizin enerjilerinizden beslenen, siz enerji varlıklarsınız. Et kemik değilsiniz. Ve bu nasıl ki her sene e, buğday ekiyorsun ya da işte sebze ekiyorsun, bir, yiyorsun, tekrar toprağa gübre olarak düşüyor, sen tekrar ekiyorsun, tekrar yiyorsun. Seni de yeryüzünde sürekli ekiyorlar, yeniden doğuruyorlar, yeniden e, var ediyorlar, yeniden yiyorlar, yeniden yiyorlar. Artık seni hani sonsuza kadar yiyen bir sistem var. Yani, yani cehennemin içinde olup da cehennemden korkan varlıklar yaratıldı. Hani ben bu kadar derin anlatıyorum. Hani ne yapıyorlar? Böyle senin kızacağın, öfkeleneceğin haberleri yayıyorlar. Ya da senin korkacağın. Yani sen diyorsun ki televizyon karşısında Allah kahretmesin ya, vatan millet elden gidiyor falan dedikçe seni yiyorlar. Televizyonu kapat, onu kapat, bunu kapat. Hapishanende, hücrende tefekküre gir. kırk gün hapishanende kal. Her nefeste Allah, Allah, Allah. Bana şah damarından yakın Allah'tan, Allah'tan başka hiçbir şeyim yoktur. Yani ne varsa ondandır, ondan ona döner diye başla. kırk gün televizyonu, kapıyı da kitle. kırk gün sonra başka bir insan olarak çıkarsın evden. Dışarı çıktığınızda herkes dersin ki Ay, bu insanlar ölü ya. Yani zombilerin arasında yaşıyorum dersin. Sadece kırk gün. Hadi bilemedin yirmi bir gün. Hadi olmadı yedi gün. Lan sen üç gün telefonsuz duramazsın ya. üç gün telefonu kapat bir kenara koy, duramazsın yani. Çünkü ay beni arayan olmuş mu? Ay işte beni beğenen olmuş mu? Sürekli sosyal medyada senin hayatın e, tekrar tekrar dünyaya gelme. Yani e, bütün diziler senin e, üzülmen ve ikinci çakranı, yani duygu çakranı aktif halde tutman için. Sen ikinci çakrada kaldığın müddetçe, bu ikinci çakranın özelliği neydi? Yani övünme veya hani işte ben Müslümanım, ben Türk'üm, işte ben benim babam polis, ben Fenerbahçeliyim, ben işte şu partiliyim, bu partiliyim gibi o ikinci çakrada tuttuğu müddetçe sen bu dünyada parazitlerin kölesisin. Peki parazit nerede yaşıyor? Bağırsakta. Ya sen parazitlerin, yani bağırsağındaki o parazitlerin yemeği kim yiyor? Parazitler. Yani sen sana, sana yediriyor. Sen yemeği yedikten sonra yemek borusundan aşağı iniyor ve bağırsağındaki parazitler seni hayatta tutmaya çalışıyor. Yani o ölürse sen de öleceksin. Sen ölürsen o da ölecek. O da ölmemen için diyor ki daha çok ye, daha çok. Hadi yani ye. Ye, ye, ye yani. Ve senin miden tarafından bütün yani e, bağırsakların e, şeytanın çocuklarıdır içinde oturanlar. Ve miden de şeytanın kafasıdır. Bunun için Japonlar harakiri yaparlar. Harayı keserler. Şeytanın kafasını keserler ki ben şeytana uydum diye. Neyi, neyi uydu? İşte üçüncü çakra, akıl çakrası. Yani o akıl çakrasına uydum diye adam sokar karnına bıçağı. Yani bak benim burada da var. Ben de getirdim Japonya'dan. Yani harakiri bıçaklarımı. Yani hara, yani haranın üstüne çıkman lazım. Haranın altı cehennem. Haranın altı şeytanın evi. Haranın altı nedir? Yani yeme, içme, cinsellik. Yani haranın üstüne sevgi, birlik bilinci, aşk, insanlara yardım etmek, insanlarla birlikte olmak. Haranın üstüne çıkmadıkça ne deniyor?
Sırat köprüsünden geçmedikçe cennete ulaşamazsın diyor. Öldükten sonra mı? Yok, bu dünyada. Yani işte kendimizi ne yaptık? Bir hapishanenin içine soktuk. Kapıyı da kilitledik. Yani gardiyan da biziz. E, kapıyı kilitleyen de biziz. Özgür olmak istemiyoruz. Biz köle olmak istiyoruz. Çocukluğumuzdan beri öyle yetiştirildik. Benim, benim bir suçum yok. Beni böyle yetiştirdiler. Dünyanın hepsi köledir. Hepsi parazitlerin kölesidir. Sürüngenlerin kölesidir. Sürüngen dediğimiz bağırsakta gezen o parazitler var ya. İşte e, maalesef benim bu anlattıklarımı anlayan çok az insan olduğu için bu yayınları kapatıyorum. Yani pazartesi YouTube'da yine saat on bire doğru. Yani tam böyle saat veremiyorum yani. Her aynı saatte vereceğim diye bir şey yok. Kayıt bırakacağım oraya. Yani nasibi olan ya da aydınlanmak ve uyanmak isteyen insanlar. Ben e, çok mücadele ettim yani. altı yüz video çok fazla bir bilgidir. İki tane kitap yazdık. Yani biri Andayım, biri Anı Kur Kerim. Çok az insana nasip oldu bu kitaplar. Biri Anı Kur Kerim, biri de Andayım. Yani e, bu çok değerli bir kitap. Andayım videolarıma yönlendiren içinde kodlamalar var. Bu da e, sır ilimlerle dolu. Yani anı yaşamanı, anda kalmanı anlatan iki tane kitap. E, nasibi olanlara denk geliyor. Herkese yani öyle hmm, fazla bilgi doldurarak iki şekilde insanlar cahil bırakıldı. Biri hiç okutmayarak, birine de fazla bilgi yükleyerek. Yani sen başlıyorsun, o hocaya gideyim, bu eğitime gideyim, o nefes çalışmasına gideyim, aman Anday hocaya gideyim. Ya bana gelme, kendine gel diye yüz defa söylüyorum yani. Yani şu videoyu izleyeyim, bu videoyu izleyeyim. Yani izle, aynı kölesin yani, değişmiyor. Gene bilgi bombardımanına giriyorsun ama gene hayatında bir değişiklik yok. E o zaman biz niye bu kadar mücadele ediyoruz? Niye bu kadar erenler, evliyalar, peygamberler mücadele etmiş insanların uyanışı, kölelikten kurtulması için? Hani Maalesef e, bu dünya ustaca yaratılmış bir çiftliktir. Yani sürüngenler tarafından hazırlanmış ve sizi, sizden beslenen, inanılmaz, sizi tekrar tekrar doğuran, sizi tekrar tekrar doğurup bu acılara, bu sıkıntılara, bu dertlere yani maruz bırakan bir çiftliktir. Yani o yüzden uzak doğuya gitseniz oradaki rahipler şey çeker. Allah'ım ne olur bir daha bu dünyaya geri gönderme. Allah'ım ne olur bu da, bir daha beni bu dünyaya geri gönderme diye. Niye? Yani artık besleyecek kimsemiz kalmadı ya. İliğimize kemiğimize kadar herkesi besledik. Yani kimi zenginliğiyle besledi, kimi bedeniyle besledi, kimi işte çoluğu çocuğuyla besledi. Yani bu hayatı sürekli besliyoruz. Yani e, şimdiki mantıklı bir e, insan olsa birincisi evlilik değil, sevgi ve aşk üzerine birliktelikler kurar. İkincisi de dokuz milyon olan, dokuz milyar olan bu dünyaya çocuk yapmaz. Yani bundan sonra gelecek her çocuk gene biz onun katiliyiz. Yani o çocukların katiliyiz. Neden? Ee, gene köle olarak yetiştireceğiz. Özgür bir varlık olarak yetiştiremeyeceğiz. Uyanmış olan varlıklar zaten şu an dünya üzerinde değiller. Yani erenler, evliyalar, veliler, peygamberler hepsi de dünya üzerinde varlar. Ama artık ne diyor? Şahit olanlar, Allah'ın varlığına ve birliğine şahit olanlar ölmez. E onlar diridirler. Ama siz onları göremezsiniz. Eyvallah. Yani onları görenlerden eyleyelim. Olmaya çalışalım. Mutlu ve sağlıklı olalım. Huzurlu ve güçlü olalım. Varlıklı ve zengin olalım. Son programımız. Hepinize saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.